Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapmak istiyorum. Ve bunun için öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlayacağız. Ve ihtiyacımız olan malzemeler sadece un, su, tuz, şeker ve instant maya. Şimdi öncelikle beş su bardağı unumuzu bir kaba alıyoruz. Ortasını bu şekilde açıyoruz. Bir paket instant mayayı, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzu ve son olarak da birazcık karıştırıp son olarak da iki su bardağı suyu, ılık suyu yalnız, hamurumuza ekleyip güzelce yoğuracağız. Pizzamızın hamuru tamamıyla bundan ibaret. Çok sert, çok yumuşak olmayacak, ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz. Ve bunu bir süre dinlenmeye bırakacağız. O sürede de iç malzemelerini hazırlayacağız. Ben bu hazırladığım hamurdan iki beze şeklinde, yani iki pizza şeklinde yapacağım. Yani çok kalın olmasını istemiyorum pizza hamurumun, tabanımın. İki bezeye ayıracağım bunu. Hamurumu iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi. Şimdi son olarak iki yemek kaşığı kadar zeytinyağıyla bu şekilde hamurumu toparlayacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Şimdi dilerseniz birlikte pizzamızın sosunu hazırlayalım. iki üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Birazcık sadece ısıtacağım sarımsağı. Daha sonra rondodan geçmiş olduğum üç dört tane domatesi Bir taşım kaynatacağım. Tuzunu, baharatını ekleyeceğim. E, rengi az olursa bir tatlı kaşığı kadar da salça koyacağım. Ve pizzamın sosu hazır olmuş olacak. Arkadaşlar pizzamızın hamuru dinlendi. Gördüğünüz gibi çok da güzel mayalandı. Ama tabii ki pizzada çok mayalı hamur istemiyoruz. Mayalanmaması için hatta şu şekilde bir yoğuracağım. Havasını alacağım. Çünkü bu poğaça değil. Pizza hamuru ince olmalı ki hamur tadı değil, içindeki garnitürlerin tadı gelsin. Ben bunu iki eşit parçaya böleceğim. Bu bezemi tekrar dinlenmeye bırakacağım. Ve bu bezeyle işlemime başlayacağım. Arkadaşlar dediğim gibi açtığım hamuru tepsiye aldım. Fakat bu pizza hamuru olduğu için çok kabarık olmasını istemediğimiz için birkaç delik açacağız. Kabarmasın hamurumuz. Bu şekilde hava alacak, kabarmayacak, ince, leziz bir pizza olacak. Şimdi ısıttığım iki yüz derecedeki fırına hamuru atacağım. Birazcık pişecek ve çıkarınca kalan işlemlerine, malzemelerini eklemeye başlayacağım. Şimdi bu tepsime de aynı işlemi yapacağım ve fırındakiyle yer değiştireceğim. Fırındaki hamurumu çıkarıp malzemelerini, aşamalarını göstereceğim size. Bu da o sırada birazcık hamurumuz işlem görmüş olacak. Bir nebze işlem gördü. Şimdi sosunu süreceğim.
Kuru olmaması için üç dört tane domatesimizi, sarımsak ve baharatımızı, zeytinyağımızı, ısıttığımız sosumuzu bu şekilde hamurun her tarafına gezdireceğiz. Çok az bir işlemimiz kaldı ve harika bir pizza olacak. Eşit bir şekilde. Şimdi bol kaşar peynirimizi serpeceğiz. Pizzanın da olmazsa olmazı değil midir? Bence evet. Şu şekilde eşit dağıtalım. Ve diğer istediğimiz malzemelerle süsleme aşamasına geçelim. Dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben çocukların sevdiği sucuk, sosis, yeşil zeytin, mısır, kapya biber kullanıyorum. Evde ne varsa, ne seviyorsanız kullanabilirsiniz. Domates dilimleri araya koyacağım. Renk olarak çok harika görünüyor. Pizzamız pişti. Servise hazır. Hadi bize afiyet, size de fikir olsun inşallah. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.